Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım neler varmış, hep birlikte görelim. Hayırlı cumalar herkese. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle e, kulplu bardaklar var. Grislov markasının. Bunlar iki yüz altmış milimlik. Fiyatları ise elli dokuz lira. Bunlar böyle altılı olarak satılıyor bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada ise şöyle altı simli kek kalıbı var. Fiyatı ise yüz dokuz lira. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Bayağı daha büyük. Fiyatı dediğim gibi yüz dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise şöyle pasta seti var. E, fiyatı yüz doksan lira bir fiyatı var. Onu da böyle açıp göstereyim sizlere. Sizlere de tabii fikir olmuş olur. Bunlar da altın yıldızlı bu şekilde tabaklar. Bunlar da yedi parçadan oluşuyor. Altı küçük, bir adet de büyük. E, gayet güzelmiş. Fiyatı ise yüz doksan lira bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada ise kek kalıbı var. Bunun da fiyatı yüz altmış lira. Bu da gerçekten de güzelmiş. Bu şekilde de göstereyim alt kısmını. Evet, burada ise Mehtap markasının derin tenceresi var. Bu da yirmi iki santim çapında. Fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Ee, bir fiyatı var. Burada ise e, Mehtap markasının şöyle karnıyarık tenceresi var. Bu da gerçekten de güzelmiş. Ee, bunlar yirmi altı santim çapında, fiyatı üç yüz on dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise kas, üçlü kaseler var. Onları da göstereyim sizlere. Ee, bunların da fiyatları kırk üç lira bir fiyatı var. Evet, bunu da göstereyim sizlere. Evet, bunlar da böyle üçlü kaseler, fiyatları ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise kumsal kare saklama kapları var. Bunlar V I P Ahmet ürünleri. Şöyle bir tanesini çıkarıp göstereyim sizlere. Evet, böyle bir tanesini sizlere göstereyim. Bunlar böyle set olarak satılıyor. Fiyatları ise yüz kırk dokuz lira. Evet arkadaşlar, bunlar da böyle dörtlü saklama kapları. Bunların da fiyatları kırk e, lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde gayet, gayet güzelmiş desenleri bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise Kılınçlar markasının şöyle e, kaşıkları var. Şöyle göstereyim. Bunların fiyatları ise seksen dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde arkadaşlar göstereyim. Ee, Evet, burada ise böyle çatal da var. Aynısı gayet güzelmiş. Ağır yani çok güzel ürünler.
Sizin oradaki BİM'de var acaba?
Fiyatları ise bunlar da altılı olarak seksen dokuz lira bir fiyatı var.
O, o Ben iki yemek olsaydı kaşık. Evde de var benimki.
Burada da böyle tatlı kaşığı var.
Evde de on iki tane var.
Bunun da fiyatı yetmiş beş lira arkadaşlar.
Çatal bir tane de olsaydı.
Ee, bir de bunun çatalları da var.
Şurada bir tane küçük.
Onu da göstereyim sizlere.
Bir şey tatlı çatalı var.
Evet, böyle tatlı kaşıkları da, pardon tatlı çatalları da, bunların da fiyatları yetmiş beş lira e, bir fiyatı var.
Bu iki tane tatlı.
Evet, burada ise şöyle mikser kapları var. Hem gri hem böyle e, şöyle göstereyim kahve tonlarında. Bunlar iki bin iki yüz cc çapında. Fiyatları ise otuz dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise e, şöyle göstereyim. Bunlar da akasya sunum. Evet, burada ise altın simli çay tabakları var. Ee, bunlar da bu şekilde arkadaşlar göstereyim. Altılı olarak satılıyor. Fiyatları ise seksen beş lira. Colarina markasının. Evet, burada ise Mehtap markasının ezme tavası var. Bu da gerçekten de çok güzel. yirmi altı santim çapında.
Hadi hadi gidelim ya.
Fiyatı ise yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise cam lokumluk ve şekerlik olarak geçiyor. Bunların da fiyatları otuz dört lira elli kuruş. Bunlar iki yüz yirmi cc çapında. Onu da göstereyim şu alt tabanı. Ee, bu da böyle gayet şık ve güzelmiş. Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunların fiyatları ise elli dokuz, pardon otuz dört lira elli kuruş. Evet, burada ise sunum e, tabakları var. Bunları da göstereyim. yirmi dörde on dört santim çapında, fiyatı ise altmış dokuz lira. Bir de böyle yuvarlak olanı var. E, bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise altmış dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise Tefal markasının wok tavası var. Onu da göstereyim. Bunlar Tefal ürünleri de gerçekten de çok güzelmiş. yirmi sekiz santim çapında. Fiyatları ise üç yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Bu gerçekten de çok güzelmiş. Evet, burada ise Banette'nin yuvarlak sunum tepsisi var. Bunun da fiyatı kırk iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise Tefal markasının şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle tavası var. Onu da göstereyim. Bu otuz iki santim çapında, bayağı büyükmüş. Fiyatı ise üç yüz yirmi dokuz lira bir fiyatı var. Bu da gerçekten de çok güzel ee, bir ürün. Tefal ürünleri de gerçekten de çok güzel oluyor.
Evet, burada ise Tefal'in şöyle yirmi dört santim çapındaki tavası da var. Bunun da fiyatı iki yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ee, Bonera markasının şöyle ikili tavası var arkadaşlar. Ee, bunlar da ikili olarak satılıyor. yirmi dört ile yirmi sekiz santim. Fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Burada ise müfin kek kalıbı var. Onu da göstereyim. Bu da on ikili olarak satılıyor. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise desenli bambu kesme tahtası var. Onu da göstereyim sizlere. Şöyle e, çıkarabilirsem tabii çıkmıyor. E, bunun da fiyatı doksan dokuz lira e, bir fiyatı var. Şu şekilde göstereyim. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise kare badyalar var. Ee, bunlar da dokuz nokta beş litrelik, fiyatları yirmi yedi lira elli kuruş. Böyle pembe ve kırmızı tonlarında olanı var. Evet, burada ise çok amaçlı e, kova var. Bunlar da kapaklı on bir litrelik oluyor. Fiyatları ise yetmiş beş lira e, bir fiyatı var. Bu da kırmızı ve pembe renklerinde vardı. Evet, burada ise şöyle göstereyim. Paşabahçe'nin meşrubat bardakları var. Bunlar da gerçekten de çok tatlı ve şirinmiş. Fiyatları ise yetmiş beş lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Evet, Paşabahçe'nin e, desenli sürahisi var. Bunlar e, bu tür ürünlerin hepsi arkadaşlar anneler gününe özel ürünler, bilginiz olsun. E, burada ise şöyle sürahisi var. E, bunun da fiyatı elli dokuz lira e, bir fiyatı var. Bunlar da gerçekten de çok güzel böyle ürünler. Evet, burada ise göstereyim sizlere. Evet, burada ise çok amaçlı yatak örtüsü var. Ee, bunun da çift kişilik olanı yüz yetmiş dokuz lira, tek kişilik de yüz elli lira e, bir fiyatı var. E, omuz çantaları var arkadaşlar şu şekilde. E, bunların da fiyatları yüz otuz dokuz lira e, bir fiyatı var. Burada ise evet, burada ise Morilla'nın şöyle e, çift kişilik e, çarşafı var. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatı yüz dokuz lira e, bir fiyatı var. Burada ise ev giyimi takım kadınlar için bu şekilde. Bunlar hepsi böyle anneler gününe özel. Fiyatı yüz altmış beş lira arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, burada ise böyle yastık kılıfları var. İkili olarak satılıyor. Şöyle farklı farklı renk ve desenleri var.
Şöyle göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Bunların da fiyatları elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet, böyle pijama takımı da var. Onu da göstereyim. Bunun da aynı şekilde fiyatı yüz altmış dokuz lira, pardon yüz altmış beş lira bir fiyatı var. Burada ise e, baskılı pike takımı var. E, çift kişiliğin fiyatı yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gayet güzelmiş. Bir de böyle tek kişilik var. E, şu şekilde. Bunların da fiyatları yüz yirmi, yüz yirmi beş lira bir fiyatı var. Şöyle farklı farklı desenler de var. Burada ise Morilla'nın e, nevresim e, seti var. Bu da çift kişilik oluyor. Şu şekilde görselde e, olduğu gibi fiyatı iki yüz altmış dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise sandalye minderleri var. Şöyle gri renkte gayet güzelmiş. Fiyatı otuz dokuz lira elli kuruş. Burada ise dekoratif e, büst çiçekler var. Büst çiçekler fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Burada ise şöyle e, göstereyim sizlere. Bunlar da yazma iplikleri altın başağı, fiyat ise beş lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Evet, burada ise Ören Bayan'ın yazma çeşitleri var. Bu şekilde gayet e, güzelmiş. Şöyle desenli ve sade olanlar var. E, fiyatları ise bunların otuz dört lira elli kuruş bir fiyatları var. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada ise çift kanatlı e, sineklik var. E, bunun fiyatı yirmi yedi lira ve tek kişilik kanatlı var. E, bunun da fiyatı on beş lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise telefon tutucuları var. E, fiyatları ise dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise baharatlık e, var. Şöyle La markasının bu şekilde. Bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise bambu standlı fincan seti var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Ee, bir tanesini böyle çıkarıp gösterebilirsem sizlere. Evet, e, bu şekilde fincanlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar fiyatı iki yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var. Bu da gerçekten de çok güzelmiş. Şöyle görselde olduğu gibi. Evet, burada ise Chefs markasının bıçakları var. Üçlü olarak satılıyor. Şöyle turuncu ve kırmızı renklerde. Şöyle göstereyim bunları da sizlere. Fiyatları ise yirmi dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise kokulu defterler var. Fiyatları on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, bu da yaz ve sil kalemli kitaplar. Ee, bunlar da üçlü olarak satılıyor.
E, fiyatları ise yüz on dokuz lira. Burada ise oyuncak şehir araçları var. Bunların da fiyatları altmış dokuz lira. E, bir fiyatı var. Ağlayan bebek var. otuz dört santim çapında. Fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Krom renkli balonlar var. Bu şekilde fiyatları on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada ise süngerli sabunluk var. Ee, şöyle kaşıklıkmış pardon. Ee, gold böyle kaşıklık var. Ee, bunun da fiyatı seksen dokuz lira. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı ise seksen dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada ise süngerli sıvı sabunluk var. Ee, bunun da fiyatı elli beş lira. Ee, bir fiyatı var. İç cephe boyası var. Polisan markasının on kiloluk fiyatı ise yüz doksan dokuz lira. Evet, burada ise tavan boyası var. Polisan markasının on yedi kilo. E, fiyatı iki yüz elli dokuz lira bir fiyatı var. Burada ise radyatörlü traktör var. Ee, bunun da fiyatı yüz on dokuz lira bir fiyatı var. Burada ise tekli araçlar var bu şekilde. Ee, bunların da fiyatları otuz beş lira. Ee, bir fiyatı var. Bu şekilde bunlar metal oluyor. Ee, jüt paspas var arkadaşlar bu şekilde. Onu da göstereyim böyle görselde olduğu gibi. Morilla'nın bunlar yüz santim çapında, fiyatı ise iki yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Ee, burada ise şöyle akıllı sayılar var. Ee, bunların da fiyatları altmış dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada ise oyun hamuru matı ve hayvanlar fiyatı kırk dokuz lira. Burada ise eğitici bloklar var. Fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Kumtel'in de e, yağsız fritözü var. Bu da beş buçuk litrelik, fiyatı ise bin yedi yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, burada ise yazlık terlikler var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle farklı farklı e, desenleri var. Şöyle hepsini sizlere göstermek istiyorum. Bunlar e, kadınlar için bu şekilde terlikler var. Gayet de hafif ve güzelmiş. Ee, evet, şöyle de var arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Evet, bunlar gerçekten de çok güzel e, terlik çeşitleri. Şöyle olanı da var. Evet, böyle modeller, farklı farklı modeller de var arkadaşlar. Şu şekilde olanı da var.
E, hepsini sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde olanı var. E, bakışa bakalım. Evet, e, böyle bir modelde var. Şu şekilde göstereyim. Bunların da fiyatları dediğim gibi yüz, pardon otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada böyle farklı farklı e, seçenek ve model çeşitleri var. Evet, erkekler için de var tabii ki. Bunlar da otuz dokuz lira elli kuruş. Şu şekilde plastik olanları da var. Ee, bu şekilde de var arkadaşlar. Bunlar da aynı şekilde dediğim gibi otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Şöyle modeller de var. Ee, bu şekilde bunların da fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, bunların markası da e, Adelfa markasıdır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ama çok hafif e, ve güzel terlikler, bilginiz olsun. Gayet hafifler. Çok güzel. Ben çok beğendim. E, bu şekilde farklı renk seçenekleri de var tabii ki. Evet arkadaşlar, e, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.